Bizi izleyen çok değerli yurttaşlarımız ve aylarca, yıllarca çalıştıkları sınavları ile ilgili çok ciddi kaygılara kapılmış, üzülmüş sevgili çocuklarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkiye günlerdir L G S sınavında yaşanan sorunları tartışıyor. Sınava çok sayıda bir milyona yakın çocuğumuz girdi. Ve bu çocuklarımız biraz önce de söylediğim gibi çok uzun bir süre bu sınava hazırlandılar. Çünkü liseler onların geleceği için önemli bir adım oluşturuyor. Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi üç yıllık iktidarında alfabede neredeyse harf kalmayacak şekilde çok sayıda sınav sistemini denemek durumunda kaldı. L G S, O K S, S B S, T O K, L G S, bunların her birisi altı farklı sınav oldu. Her gelen bakan bir önceki gelen bakanın yanlış yaptığını, artık her şeyin yolunda gideceğini söyleyerek masal anlatmaya devam etti. Ülkenin Cumhurbaşkanı bir gün televizyon programında sistemi değiştirdiğini, bakanın gereğini yapacağını söyledi. Bakandan günlerce ses çıkmadı. Taksi durağından cevap geldi. Böyle yapacağız, şöyle yapacağız diye. Ve Türkiye'de maalesef sorunlar artarak ilerledi. Bu arada Milli Eğitim Bakanlığı'nın harika çocuğu, ülkemizin parlak bürokratı Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı müsteşarı iken on yedi bin öğrenci sınavda birinci oldu. Aynı sınıftan on öğrenci tam puan aldı ve Yusuf Tekin hiç utanmadan, hiç sıkılmadan olabilir, normal dedi. Türkiye'de maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önceki dönemde işbirlikçiliği yaptıkları ortakları FETÖ ile birlikte sınav sorularının çalındığını, iki bin on K P S S'de, iki bin on yedi T O K'da, üniversite sınavlarında bunları defalarca yaşadık. Ve günlerdir şimdi yeni bir skandalla karşı karşıyayız. Bu oturum, bu sınavlar iki oturumda gerçekleştiriliyor. Birinci oturumda elli soruluk sözel, ikinci oturumda kırk soruluk sayısal sorular var. Yaklaşık iki buçuk saat sürüyor ve L G S'ye bu yıl dokuz yüz altmış üç bin yüz kırk iki öğrenci sınava girdi. Ve geride kalan yıllar boyunca hiç olmadığı kadar çok yedi yüz on dokuz çocuğumuz tam puan olarak birinci aldı.
Tabii sadece birinci olan çocukları konuşuyoruz. Oysa beş bine yakın öğrencinin bir ya da iki yanlışla sınavı tamamladığı konuşuluyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin göreve başladığından bu yana L G S istatistiklerini yayınlamadığı için, tam bir karartma uyguladığı için bunun da ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Sınav sorularının zor olduğunun söylendiği bir yılda geçen yıla göre iki kat ve tüm zamanların en çok birincisi, tam puanı ve çok sayıda olması gerekenden çok fazla öğrencinin bir ya da iki yanlışla sınavı tamamladığını görüyoruz. Hatta bu durum öyle bir hal aldı ki eğer çok beğenilen, çok arzu edilen, gitmek istenilen, hayal kurulan üç okulu tercih ederse bu tam puanı olan yedi yüz on dokuz çocuğumuz bazıları maalesef tercihlerine yerleşemeyecekler. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Peki bu nasıl oldu? Daha sınav bitmeden, sınav devam ederken Bursa'da WhatsApp gruplarında sınavın fotoğraf görüntüleri değil, P D F şeklindeki soruları yayınlandı. Yani belge. Sınav bitmeden. Ve Milli Eğitim Bakanı bahsettiğiniz konu doğru. L G S sınavında soru kitapçığımız bizim arzu ettiğimiz, alenen açıklanmasını istediğimiz saatten daha önce açıklandı. Fakat sabah sözel sınavdaki sınav başlayıp tamamlandıktan yaklaşık bir saat sonra on bir elli yedide sosyal medyada paylaşılıyor dedi. Suç duyurusunda bulunduk dedi. Bunun sadece Bursa'da olan bir iş olmadığı hemen arkasından anlaşıldı. İstanbul'da yine kitapçığın yine sabah saatlerinde velilerin de olduğu gruplarda paylaşıldığı ortaya çıktı. Yetmedi, başka bir erken paylaşım Adana'dan ortaya çıktı. Adana'da aynı şekilde saati saatine, üstelik bazıları başka illerde olan, yani organize bir grup. Biri Malatya'dan yazıyor, biri Ankara'dan yazıyor. Çünkü isimlerini burada kapatıyorum. Telefona öyle kaydetmişler. A kişisi Ankara, B kişisi Malatya. Paylaşıyorlar sınav sorularını. Elimizde diğerleri de var diyor. Yani sayısal da var elimizde diyor. Sınav devam ettiği için bakıyoruz diyor. Yetmedi. Diyarbakır'da bir öğretmen sınavda Merkez Kayapınar'da Şeyhmus Karakurt Ortaokulu'nda bir öğretmen aynı şekilde soruları başkasıyla paylaşmak için hamle yaptığında ortaya çıkıyor. Bütün bunlar bize ne anlatıyor?
Bütün bunlar bize ne anlatıyor olabilir? Tarihin en yüksek sınav birincisinin tam puan sayı alan öğrencinin çıkması, bir ya da iki soru yapan binlerce çocuğumuzun çıkması, sınav bitmeden sınav sorularının ekran görüntüsü olarak değil, orijinal P D F'leriyle il il, mahalle mahalle ortalıkta geziyor olması, çok şüphe çekecek şekilde bazı kişilerin, örneğin sınavda bir yıl önce çocuğu tam puan alanların bu süreçlerin içinde olması, bazı siyasilerin yakınlarının olması başlı başına soru işareti oluşturuyor. Ve Yusuf Tekin kendi dar kliğiyle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nda kendinden başka herkesle uğraşan, sorumluluklarından başka her şeyle uğraşan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bunlar olur diyor. Bunlar olmaz. Bir milyona yakın öğrencinin hayallerini çalamazsınız. Çaldırtmayız size. Siz oraya çöreklenmiş cihannüma yapısıyla bu ülkenin geleceğini çalamazsınız kardeşim. Buna izin vermeyiz. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sesleniyorum. Derhal bu sınavın sonuçlarını, çocukların T C kimlik numaraları, ad ve soyadları kapalı olacak şekilde sınava giren tüm öğrencilerin, olmuyorsa ilk on bine girenlerin hangi il, hangi ilçe, hangi okuldan geldiklerini açıklayacaksınız kardeşim. Sınavın üzerinde bir kara leke, çocukların ömrü boyunca hatırlayacakları bir kötü anı, bir travma yaratmak istemiyorsanız, güveniyorsanız kendinize hemen yayınlayacaksınız. Ve bu yetmez. L G S istatistiklerini sizden önceki sekiz bakanın yaptığı gibi derhal kamuoyuyla paylaşacaksınız. Hangi iller ne sonuç almış? Hangi illerde ne olmuş? Bunları göreceğiz. Eğitim böyle gelişecek. Yetmez. Bu rezilliklere neden olan kişi ve gruplar. Bunlar kimdir? Bunları kamuoyuna açıklayacaksınız. Bu yetkiyi, bu gücü, bu etkiyi nereden bulmuşlar? Kimin bir parçasıymışlar? Anlatacaksınız. Dolayısıyla ben sınava giren tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. En başta sınava giren ve tam puan alan yedi yüz on dokuz öğrencimizi ve yüksek puanlar alan öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Ama bu şaibeyle bu ülke yoluna devam edemez. Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Ölü taklidi yapmayı bırak, sınavın sonuçlarını şeffaf bir şekilde açıkla. Tabii aynı günlerde Türkiye'de başka bir gelişme oldu. Milli Eğitim Bakanlığı'nı kendisi ve bağlı bulunduğu Cihannüma cemaatiyle beraber ele geçirmekten, operasyon yapmaktan başka bir derdi olmayan bakan, on iki Temmuz Cumartesi günü bir yönetmelik yayınladı. Yönetmeliğin adı Milli Eğitim Bakanlığı Proje Okulları Yönetmeliği. Bu proje okulları hatırlayacaksınız. Bir Yusuf Tekin icadıdır. Türkiye'deki olan milli eğitimdeki sorunların önemli bir kısmı ya müsteşarken ya bakanken bizzat Yusuf Tekin tarafından icat edilmiş işlerdir. Proje okul kavramı bizim çocukluğumuzda yoktu. Proje okul kavramı geçmişte var olmamıştı. iki bin on dört yılında Nabi Avcı bakanken komisyona geldiğinde sayıları üçü beşi geçmez demişti. Bugün iki bin yüz elli üç oldu. Öğretmen sayısı seksen beş bin oldu. Ve yüz binlerce öğrencimiz burada. Öğrencilerin sınavla girdiği ama öğretmenlerin bizzat Yusuf Tekin tarafından atandığı, yani aslında A K P ve M H P ilçe teşkilatlarının ve yandaş sendikaların hazırladığı listelerle oluşturuldu. Yine hatırlayacaksınız.